Bugün ailemiz çok eğlenceli bir yere gidiyor. Neresi olduğunu tahmin edebilir misiniz? Size bir ipucu vereyim. Bol miktarda kum var ve deniz de orada. Evet, burası plaj.
Plaj, plaj her yer kum. Denizde çok eğleniyorum. Güneş sıcacık ısıtıyor. Herkes buraya geliyor. Plaj, plaj her yer kum. Denizde çok eğleniyorum.
Çocuklar sıcacık güneşi çok seviyorlar. Ama yanmamak için dikkatli olmaları gerekiyor. Bu yüzden şapka takıyorlar ve bol miktarda güneş kremi sürüyorlar.
Havluları serelim, güneş kremimizi sürelim. Büyük bir şemsiye getirdik, buz gibi limonata içtik. Plaj, plaj her yer kum. Denizde çok eğleniyorum.
Çocuklar oynamaya hazır. Kovalarını ve küreklerini alıp kumdan kale yapmak için denize doğru yürüyorlar.
Kumları kürekle alalım, kovalarımıza koyalım. Kocaman yüksek kuleler çok eğlencelidirler. Plaj, plaj her yer kum. Denizde çok eğleniyorum.
Anne ve babaları çocukların inşa ettiği kaleyi çok sevdiler. Onlardan kovalarını alıp yürüyüşe çıkmalarını ve güzel deniz kabukları toplamalarını istiyorlar.
Bir sürü deniz kabuğu var. Çok çeşitli ve renkli onlar. Pembe, beyaz, kahverengi. Eyvah bak biri gitti. Plaj, plaj her yer kum. Denizde çok eğleniyorum.
Bütün aile denize girip dalgalarla oynamaya hazır. Çocuklar kolluklarını takıyor ve anne babalarına birlikte kalacaklarına ve çok uzağa yüzmeyeceklerine dair söz veriyorlar.
Büyük mavi denizde ailemle birlikte kolluk ve can simidi güvenlik için gerekli. Plaj, plaj her yer kum. Denizde çok eğleniyorum. Plaj, plaj her yer kum. Denizde çok eğleniyorum.
Havuz kenarında koşmak yok Becky.
Düşüp kendine zarar verebilirsin.
Sen daha fazla yaklaşmadan şunları bir takalım.
Yüzme öğreneceğim küçük bir balık gibi. Yüzme öğreneceğim küçük bir balık gibi. Yüzme öğreneceğim küçük bir balık gibi yaz mevsiminde.
Su çok güzel. Hadi gelsene.
Girmeye hazır mısın? Suda oynamak gerçekten eğlencelidir. Tabii dikkatli olduğun sürece. Tamam anneciğim. Neden sen de kenara oturup ayaklarını suya sokmuyorsun? Gıdıklandım. Harika değil mi? Şimdi güvenle suya girebilmen için annen sana yardım edecek.
Anneciğim öğretecek yüzmeyi balık gibi. Anneciğim öğretecek yüzmeyi balık gibi. Anneciğim öğretecek yüzmeyi balık gibi yaz mevsiminde.
Şimdi de kenara tutunup bacaklarını çırpman gerekiyor. İşte böyle.
Babacım öğretecek yüzmeyi balık gibi. Babacım öğretecek yüzmeyi balık gibi. Babacım öğretecek yüzmeyi balık gibi yaz mevsiminde.
<laughs> Evet, harika.
Aferin Becky. <laughs> Peki, şimdi kenarı bırakıp anneye doğru yüzmeye ne dersin?
Şimdi başlıyorum yüzmeye balık gibi. Şimdi başlıyorum yüzmeye balık gibi. Şimdi başlıyorum yüzmeye balık gibi yaz mevsiminde.
Yaşasın! <laughs>
Başardın. Atlayabilecek misin görelim.
Biz seni tutacağız.
Zıplayıp dalacağım küçük bir balık gibi. Zıplayıp dalacağım küçük bir balık gibi. Zıplayıp dalacağım küçük bir balık gibi. Yaz mevsiminde.
Evet.
Başardın.
Şimdi kollarını kullanmanın zamanı geldi.
Yüzgeç oynatacağım küçük bir balık gibi. Yüzgeç oynatacağım küçük bir balık gibi. Yüzgeç oynatacağım küçük bir balık gibi. Yaz mevsiminde.
Aferin Vicky.
Artık yüzüyorsun. Muhteşem bir küçük balıksın.
Şimdi başlıyorum yüzmeye balık gibi. Şimdi başlıyorum yüzmeye balık gibi. Şimdi başlıyorum yüzmeye balık gibi. Yaz mevsiminde.
Eğer dondurma istersen ne söylersin? İsterken lütfen demelisin. Peki ya aldığında ne yapmalısın? Teşekkürler diyerek nazik olmalısın. Lütfen teşekkürler, lütfen teşekkürler. Bunlar çok kibar sihirli kelimeler. Lütfen teşekkürler, lütfen teşekkürler. Bunlar çok kibar sihirli kelimeler. Ayakkabını bağlayamazsan ne söylersin? Rica ederken lütfen demelisin. Peki ya bağlandığında ne yapmalısın? Teşekkürler diyerek nazik olmalısın. Lütfen teşekkürler, lütfen teşekkürler. Bunlar çok kibar sihirli kelimeler. Lütfen teşekkürler, lütfen teşekkürler. Bunlar çok kibar sihirli kelimeler.
Eğer oyuncak istersen ne söylersin? İsterken lütfen demelisin. Peki ya oynamadan önce ne yapmalısın? Teşekkürler diyerek nazik olmalısın. Lütfen teşekkürler, lütfen teşekkürler. Bunlar çok kibar sihirli kelimeler. Lütfen teşekkürler, lütfen teşekkürler. Bunlar çok kibar sihirli kelimeler. Mevsimler gelir geçer, yazın güneşli, kışın karlı. Bahar yağmuru, sonbahar renkleri. Senin en sevdiğin mevsim hangisi? Yazın dışarıda oynama zamanı, en güzel yerdir deniz kenarı. Sıcakta dondurma ve limonata serinletir güneşin altında. Sonbahar gelir, yaprakları boyar, serindir, günler kısalmaya başlar. Sağlıklı meyve ve sebzeler çıkar, çok eğlencelidir bu mevsim sonbahar. Mevsimler gelir geçer, yazın güneşli, kışın karlı. Bahar yağmuru, sonbahar renkleri. Senin en sevdiğin mevsim hangisi? Kışın hava soğur, çıkar kazaklar dışarıda. Bak lapa lapa kar var, yanıp sönüyor parlak ışıklar. Kış gelince her şey soğuktan donar. Bak yine geldi şimdi ilkbahar, kar erir, tatlı tatlı öter kuşlar. Bak doğa canlanıyor yağmurla, ekelim biz de fidanları ilkbaharda. Mevsimler gelir geçer, yazın güneşli, kışın karlı. Bahar yağmuru, sonbahar renkleri. Senin en sevdiğin mevsim hangisi?
Bugün Tini için çok özel bir gün. Çünkü en iyi arkadaşının evine gidecek ve ilk pijama partisine katılacak. Çok heyecanlı ama birazcık da gergin.
Battaniyemi ve ayıcığımı aldım. En sevdiğim kitabımı almayı unutmadım. Biraz da kurabiye birlikte paylaşalım. Gece bizim pijamamızı da alalım. Ben yatıya gidiyorum, yatıya gidiyorum. Çok eğlenceli bu bir pijama partisi. Annemle ve babamla vedalaşıyorum. Onlar da biliyorlar güvende kalıyorum. Belki evden uzakta rahat edemeyebilirim. Ama onları özlersem hemen arayabilirim. Ben yatıya gidiyorum, yatıya gidiyorum. Çok eğlenceli bu bir pijama partisi. Biraz film izleriz, biraz oyun oynarız. Yatakta biraz yastık savaşı da yaparız. Gece uykumuz gelince yatağa yatarız. Sohbet eder sırlarımızı da paylaşırız. Ben yatıya gidiyorum, yatıya gidiyorum. Çok eğlenceli bu bir pijama partisi. Ben yatıya gidiyorum, yatıya gidiyorum. Çok eğlenceli bu bir pijama partisi.
Tini annesine ilk iş gece ne kadar güzel vakit geçirdiğini anlattı ve heyecanla bir dahaki yatıya kalma macerasını beklemeye başladı.
Gıdı gıdı gıdı, gıdıkla beni. Gülmek istiyorum, gıdıkla beni. Gıdı gıdı gıdı, gıdıkla beni. Gülmek istiyorsan gıdıklarım seni. Aha ha ha. Ahi hi hi. Gıdıklarım seni. Gıdıkla sana beni.
Gıdıklanmak çok zevkli ama dikkat etmeli. Eğer çok fazla geldiyse mutlaka bana söyle. Gıdı gıdı gıdı, gıdıkla beni. Gülmek istiyorum, gıdıkla beni. Gıdı gıdı gıdı, gıdıkla beni. Gülmek istiyorsan gıdıklarım seni. Gıdı gıdı gıdı, gıdıkla beni. Gülmek istiyorum, gıdıkla beni. Gıdı gıdı gıdı, gıdıkla beni. Gülmek istiyorsan gıdıklarım seni. Aha ha ha. Ahi hi hi. Gıdıklarım seni. Gıdıklasana beni. Eğer durmamı istersen hemen dururum. Çünkü seni incitmeyi hiç istemiyorum. Gıdı gıdı gıdı, gıdıkla beni. Gülmek istiyorum, gıdıkla beni. Gıdı gıdı gıdı, gıdıkla beni. Gülmek istiyorsan gıdıklarım seni. Gıdı gıdı gıdı, gıdıkla beni. Gülmek istiyorsan gıdıklarım seni. Gıdı gıdı gıdı, gıdıkla beni. Gülmek istiyorsan gıdıklarım seni. Merhaba millet. Şimdi don oynama zamanı. Çok eğlenceli. Önce hepimiz müzik çalınca dans edeceğiz. Sonra ben don dediğimde donmanız ve heykel gibi durmanız gerek. Hazır mıyız? Haydi dansa! İlk önce dans et, dans et, sen de dans et, durmadan dans et, dans et. Haydi dans et, devam et, dans et, dans et. Belki şimdi son. Ben deyince, ben deyince, ben deyince don. Harikaydınız. Şimdi ise zıplayarak yapacağız. Hazır mısınız? O zaman zıplayın. İlk önce zıpla, zıpla, sen de zıpla, durmadan zıpla, zıpla. Haydi zıpla, devam et, zıpla, zıpla. Belki şimdi son. Ben deyince, ben deyince don.
Wow, çok iyi oynuyorsunuz. Şimdi ise döneceğiz. Hazır mısınız? O zaman başlayın. İlk önce dön, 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 sen de dön, durmadan dön, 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 dön. Haydi dön, devam et, dön, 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 dön. Belki şimdi son. Ben deyince, ben deyince, ben deyince, ben deyince don. Wow, bu en güzel donmaydı. Şimdi ise ip atlayacağız. Hazır mıyız? O zaman başlayın. İlk önce atla, atla, ip atla, durmadan atla, atla. Haydi atla, devam et, atla, ip atla. Belki şimdi son. Ben deyince, ben deyince don. Süper. Bir kez daha yapacağız. Şimdi en, en, en iyi dansınızı görmek istiyorum. Hazır mısınız? Hadi dans edelim. İlk önce dans et, dans et, sen de dans et, durmadan dans et, dans et. Haydi dans et, devam et, dans et, dans et. Belki şimdi son. Ben deyince don. Sonra görüşürüz. Aa evet, hareket edebilirsiniz artık. Baba parmak, baba parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Baba parmak, baba parmak ne yaparsın? Basarım, basarım, tuşa basarım. Anne parmak, anne parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Anne parmak, anne parmak ne yaparsın? Boyarım, boyarım, parmak boyarım. Abi parmak, abi parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Abi parmak, abi parmak ne yaparsın? Oynarım, oynarım, oyun oynarım.
Abla parmak, abla parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Abla parmak, abla parmak ne yaparsın? Söylerim, söylerim, şarkı söylerim. Bebek parmak, bebek parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Bebek parmak, bebek parmak ne yaparsın? Sallarım, sallarım, el sallarım.